Aliağa Sanat Günleri Yaz Konserleri başlıyor. 2 Temmuz Pazar, İbrahim Tatlıses, Gülben Ergen ve Şafak Sezer. 8 Temmuz Cumartesi, Nil Kara İbrahimgil, Çakal ve Reçkol. 22 Temmuz Cumartesi, Sıla. 29 Temmuz Cumartesi, Manga ve Dedublüman. 5 Ağustos Cumartesi, Ümit Besen, Cengiz Kurtoğlu ve Arif Susam. 12 Ağustos Cumartesi, Hakan Altun ve Hüsnü Şenlendirici. 19 Ağustos Cumartesi, Zeynep Bastık ve Emircan İğrek. 26 Ağustos Cumartesi, Uğur Aslan ve Zara. 30 Ağustos Çarşamba, Ajda Pekkan. Aliağa'da sanatla yaşa.